Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Siz sevgili izleyicilerime bir müjdem var. Sezon 2 maskesi tekrardan oyuna ekleniyor. M18 Royal Pass sandığı içeriği sızdırıldı. M18 Royal Pass sandığı içeriğinde sezon 2, sezon 3 ve sezon 14 eşyaları bulunuyor. Şimdi biz öncelikle hangi PES sezonundayız bir bakalım. M16'ya geçeceğiz. 19 Ekim, şu an M15 Royal Pass'indeyiz. 20 Ekim, yani 19 Ekim gece 12'de 20 Ekim olduğunda gece 3'te PES kilitlenecek. Gece 5'te M16 Royal Pass oyuna eklenecek. M16'ya geçtikten sonra bir PES sezonu beklememiz gerekiyor. M17'den sonra M18 geliyor ve M18 Royal Pass sandığı içeriği de sezon 2, sezon 3 ve sezon 14 eşyalarıyla dolu olacak. Şimdi bazı oyuncular kızacak, işte nadir eşya kavramı kalmadı, işte eski oyuncular haksızlık oluyor vesaire. Evet, haksızlık oluyor ama ve lakin hesap satın alma ve hesap satma olaylarının önüne geçmek amacıyla oyun böyle bir sistem yarattı. Şimdi şöyle ki herhangi bir siteye girin, sezon 2 maskesi bulunuyor, işte sezon 2 maskesi satılıyor, işte diyor ki pilot setini hesaplı, işte diyor ki maskaralı hesap, şulu hesap, bulu hesap, hep böyle hesaplar satıyorlar. Oyunda böyle şeylerin önüne geçebilmek amacıyla eski eşyaları oyuna getiriyor ve oyuncular para yatırıp tekrardan kendileri çıkartsın diye. Ha biraz parayı düşünüyorlar, biraz da oyuncuları düşünüyorlar. Ama ve lakin oyun artık eski eşyaları yavaş yavaş oyuna tekrardan ekliyor. Bu sezon 2 maskesi daha birkaç sezon önce Royal Pass sandığındaydı. Şimdi tekrardan Royal Pass sandığına getiriyorlar. Yani alamayan oyuncular tekrardan alabilecek. Yani oyun böyle hesap satın alım olaylarında ön plana geçebilmek amacıyla böyle bir özellik getirdi işte. Eski eşyaları tekrardan tekrardan getirip duruyorlar. Şimdi M18 Royal Pass sandığı içeriğini müzik eşliğinde inceleyelim. Yeniliklerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Seviliyorsunuz, cansınız.
Like some batter in your brain, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.